Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün Hasan arkadaşımızın hesabındayız ve kendisi sağ olsun hesabını bize verdi. Gördüğünüz gibi otuz sekiz seviye olan bir birlikte kristali günde dört kere açmışlar. İyi bir birlikte bir sürü altın sandıkla ne kadar iyi gelişebilirsiniz onun sohbetini yapacağız. Hesabını bizimle paylaştığı için kendisine teşekkür ederim. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk, rica ederim her zaman.
Ama videoya geçmeden önce kaç tane altın sandık geldiğini merak ediyorsanız şöyle bir videoyu durdurup like atıp abone olursanız sevinirim. Sizlerle beraber altın sandıkları sayacağız ve bakalım ne kadar bize V I P hız getiriyor hesaplamaya çalışacağız.
Videoyu durduran kanka aşağı yorum tahminini yazsın bakalım kim tutturabilecek.
Evet, videoyu durdurun, aşağıya yorum ve tahmin atın. Senin
Şimdi K V K bitince göçler geldi. Paket çekimi yine normale döndü.
şu, evet, resmen V I P on altı oluyorsun. Hızlıca beni yakalıyorsun. Yine T R klanındasın, Bannin klanındasın.
<laughs> İnşallah.
Türk klanı devam ediyor.
Evet. <laughs> Aynen. Araya gireyim bu arada. K V K bitti şu an, biz Imperium'dan düştük. Video yayınlandığında hala Imperium kalır mı kalmaz mı bilmiyorum ama eğer Imperium'a geri yükselmezse krallık video yayınlandığı zaman bu ittifakta, T R O ittifakında Şunups var.
Evet.
Göç etmek isteyenler ona ulaşabilir.
Evet, lideri T R O'nun e, Migration'la ilgili şeyi ikinci ittifaktaki.
Aynen.
Biz o zaman sandıklara geçelim.
Aynen.
Önce altın hariçleri açacağım.
Senin,
Altınları alt alta biriksin diye.
senin besmelerin bana faydalı geliyordu aslında. En son kritik silah yaptım.
Evet, sana kritik silah yaptım. Güzel güzel geliyor da V I P gelmiyor.
Ben geldi yukarıda ya. Ben yanlışlıkla açtım biraz. <laughs> Dayanamadım, elim çarptı.
Evet.
Onları da altta gösteririz. Direkt en tepede gözüküyor.
Abi ne kadar güzel. Ya böyle klanda oynarsanız gelişirsiniz. Ha, bu klanda oynamak için de ölü vermen gerekir. Asker savaşman gerekir ama zaten kristali dört kere açıyorlar. Barbar organizasyonu falan yapsalar Barbar Kalesi. Yani altı kere açarlar herhalde de onunla kimse uğraşmaz. Bu kadar paket çeken adama Barbar Kalesi de kestiremezsin ki.
Hatta bugün hiç Barbar Kalesi kesilmedi neredeyse. Şimdi Imperium'dan düştük demiştim ya.
Evet.
Herkesin hastanesi dolu. Benim de hastane full dolu. yedi yüz doksan K T beş hastanede duruyor. Herkesin hastane dolu olduğu için bu şey dört, dört kere şeyden patladı. Sadece sandıklardan patladı, öyle söyleyeyim. beş yüz V I P geldi bu arada, çok güzel.
Ya on V I P, yirmi V I P, elli V I P, yüz V I P gelsin fark etmez. Nasıl gelişiyorum diyorsan V I P olarak böyle gelişirsin abi. Elmas toplayarak, kendini harcayarak bir yere kadar.
Paket çekilen yerde V I P gerçekten daha hızlı gelişiyor ama böyle ittifaklarda oynuyorsan ittifakın hakkını da vermek zorundasın ya. Yoksa oynatmazlar.
Tabii ki onu zaten yani ama zaten adam sana fazlasıyla veriyor hızı.
Aynen aynen. Ya adam şey, ben sana veriyorum. Verdiğimi sen bana geri ver, oyundan eğlen diyor.
Aynen. Ya şöyle söyleyeyim. Günde dört kere kristal açmak demek sana zaten e, üç gün hız demek. Mabed ödülü alsan, geçit ödülü alsan üç gün hız gelmiyor zaten.
Öyle öyle.
Hani millet mabed ödülü, çember ödülüne giriyor ya.
Abi şu ana kadar aç, öyle öyle şu ana kadar şu açtığın üç dakikalıklar, bir saatlikler gelenlerden biri üç günü geçmiştir muhtemelen. Tahminimce. Daha altınları açmadan. Geçmiş midir sence?
Altınlardan on beşer saat falan geleceği için. Yani
Onlar kesin geçer. Altınları hariç.
altın sandıkta altı bin V I P varmış. Az önce konuştuk Discord'da diğer arkadaşlarla. Yani kendin altın sandık çeksen altı bin V I P gelecek. Bu kadar altın sandıktan herhalde zaten altı bin V I P'ten fazlası gelir.
Her gün altın sandık çeken adamla eşitiz.
Ve bu tarz yerler yani milleti gaza getiriyor. Normalde çekmeyecek adamlar bile çekmeye başlıyorlar. Sürü psikolojisi.
Aa, herkes gelen çekiyor, gelen çekiyor. Lan iki de bizim şeyimiz olsun diyor, sen de çekiyorsun.
Ben böyle bir klana yakın bir klanda oynadım denebilir. Çok kısa süreliğine oynadım denilebilir. Ha, bitti.
Aşağı in istersen azıcık. Orada ben birkaç tane açtım aldım.
Bu altınları açtın mı?
Aynen onlara eee, dalgınlığıma mı geldi diyeyim, tıkıldıyıverdim. Sayalım istersen bunlarla beraber.
Sayalım. Önce şu kristali açacağım. dört tane.
Tamam.
on dokuz saat. Aa, on dokuz saat falan mı geliyor mordan? Ben alışmışım on sekiz saate.
Hepsi aynı geliyor ya, yanlış bilmiyorsam.
Ben yanlış mı gördüm? on dokuz saat.
Bütün renkler aynı geliyor.
Ya dört kere kristal nedir ya?
on sekiz.
Şimdi tekrar seksen iki tane altın sandık.
doksan tane gelmiş o zaman. Bir tane sen açtın.
Evet, bir tane ben açtım. seksen üç.
beş altı tane de ben açtım.
doksan, abi günde doksan tane altın sandık geliyor burada. Hadi her gün bu kadar çok gelmiyor. Bu arada bin dört yüz birden Şeyler de ayrılmış.
Squad ekibi.
Squad ekibi de ayrılıp buraya gelmişler.
Evet, R üçte gösterebilirsin. O Chemster, Redline falan şey de gelecek.
Evet.
Dead Squad gelecek.
Evet.
Ee, tekrar Imperium olmamızı bekliyor. Onu bilet biletle getirecekler. yüz elli milyon istiyor ya.
Evet. Evet. S-Company'ler vesaireler.
Yan Zorbaz var bu arada. İzlerse selam olsun. O da Türk.
Biz bir ayda görsek seksen tane sandığı şükrediyoruz.
Tabii canım. Ben de buraya gelmeden önce öyleydi.
Abarttım tabii de. Abarttım biraz ama yani bir ayda göremeyen insanlar var bunu. Harbiden bir ayda göremeyen insanlar var. seksen iki tane altın sandık.
Öyle öyle.
Hazır mısın? Bir de dur.
Başlayalım Besmele ile.
Altından önce şunu göstermek istiyorum. Tekrar öğelerden. beş yüz, beş yüz, bin, bin altı yüz, bin sekiz yüz elli V I P gelmiş sırf altına çıkana kadar.
<laughs> Evet.
Ve burada da elmas da gelmiş.
Şey, elması da hesaplasak ya.
Aynen. beş yüz, beş yüz elli, beş yüz altmış, altı yüz on da elmas gelmiş.
Süper.
Sen aylık elmas tedariği almışsın gibi.
Yayın durdu bu arada.
seksen iki tane altın sandıktan bakalım neler gelecek. Hazır mısın?
Hadi bakalım bismillah.
Bismillah. on beş saat. yüz elmas. Altın anahtar. elli elmas. on gümüş. on gümüş. beş altın. Hadi ya, on gümüş.
Allah Allah.
bin V I P.
Aa, güzel geldi.
bin V I P daha iki bin V I P.
Anahtarı sevdi ama full anahtar atıyor.
Evet. Anahtar çok geldi ya. iki yüz elli V I P. iki bin V I P.
iki bin mi geldi? Süper.
Evet.
Yayın gitti bende.
iki bin V I P. Ben sana söylerim artık yayın gittiyse de.
Tamam aynen.
on beş saat.
Devam edelim.
elli elmas. on gümüş. elli elmas. altmış saat. bin V I P. beş yüz çarpı iki.
Süper.
iki yüz elmas. Güçlendirme. on beş saat. iki yüz elli V I P. iki bin V I P bir daha geldi.
Süper. Bayağı en son bir hesaplayalım tekrar kaç bir.
altı yüz V I P. Hesaplayacağız hesap. Rastgele teleport. Şu yirmi dört saatlik yanıltıcıları falan sevmiyorum. yüz.
Onlar boş ya.
Evet. At onar saat hızlar geliyor. altı yüz V I P. iki yüz elmas.
<laughs> Daha bayağı kaldı mı sandık?
bin, bin V I P daha var var. on altı saat.
Süper.
on beş saat. on gümüş. Ben bu arada iyi V I P açtım ha. Ben kendime böyle açamıyorum.
Evet evet. Ya senin sen sende bende bir şans var ya.
bin V I P.
Sen benim hesaplara girince bir şans geliyor.
Evet. dört yüz V I P.
Yanıltıcılar yüz elmas, yüz elmas, on altı saat, beş altın anahtar, on beş saat, on gümüş, altı yüz V I P, beş altın anahtar, dört yüz V I P, on beş saat, iki bin V I P geldi yine.
Elmaslar da çok güzel. Süper.
Güzel V I P geldi ya. Vallahi güzel gibi.
Çok güzel geldi.
Onar saat ve son altın anahtar elli elmas.
A- Süper. Başlayalım bakalım kaç gelmiş toplam.
Gördün mü? altı bin binlikten, beş bin beş yüz beş yüzlükten, bu altı bin, beş bin beş yüz daha on bir bin beş yüz ediyor.
Süper. Aynen.
bin sekiz yüz buradan, buna on üç bin üç yüz diyoruz. on üç bin üç yüz etti. bin üç yüz de buradan on dört bin altı yüz. bin yüz de buradan on beş bin yedi yüz ve iki yüz elli de buradan on beş bin dokuz yüz elli. Yani on altı bin V I P puanı gelmiş sana.
Süper. Bir günde on altı bin V I P.
Bir günde on altı bin V I P gelmiş.
Çok iyi geldi.
Şaka gibi.
Aynen. Bir de bunun ekstra elması var. Elması da V I P'ye bastın hesap et.
yüz bin burada var. bin dört yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli. Buradan da bin dokuz yüz elli. Ya, yani evet, on sekiz bin V I P gelmiş gibi elmasta V I P'ye basarsan.
iki K da oradan gelmiş aşağı yukarı.
Bir de daha şey vardı.
Aynen.
Diğer sandıkları vardı ya.
Aa evet evet. Bir beş altı tane de öyle gitti.
Evet. Abi şaka gibi ya.
Hız,
Sen zaten V I P, V I P'de hızlıca on altıya yaklaştın.
hız bayağı çok.
Sen benden önce V I P on yedi olursun. Ben elmas harcamada elli bin V I P'ye basıyorum.
<laughs> Muhtemelen olabilir.
O kadar. iki ayda ancak bir kere. Sen günlük, sen üç günde elmas harcama yapıyorsun ya.
<laughs> Öyle öyle aşağı yukarı geliyor o kadar ya. Günlük ortalama bir dört, beş, üç geliyor minimum.
otuz tane altın sandık çekilse bile sırf gümüşünden, demir sandığından falan çıkanla beş yüzlü, iki yüz V I P'ti falan derken geçiyordur yani.
Yani şansını zaten genelde günlük şey patlıyor ya. iki K veriyor ya bir tanesi.
Evet.
Bundan geliyor neredeyse her gün.
Ya o zaman biz, evet.
Bazen oluyor üç tane arka arkaya atıyor. altı K geliyor üç tanesinden.
Ya biz arkadaşlara ne diyelim? Abi güzel bir klan bulursanız o klanda gelişmek için, o klanda oynayabilmek için elinizden gelen şeyleri yapın. Çünkü altın sandıklardan, yani altın sandık da demeyelim.
Savaşın abi.
Çok fazla paket çekiliyorsa, yani gümüştür, demirdir vesairedir, altındır.
Seni bir şekilde besliyor.
Savaşmaya harcarsan sana daha fazlası geliyor. Benim oyun mantığım da böyle. Gel geleni savaşa harcıyorum. Daha fazlası geliyor.
Evet. Yaklaşık bir otuz.
Bu hesabın killi falan düşük, sen çok mu savaşmışsın diyenler olursa ben bu hesabı sıfırdan kendim alıp yapmadım. Bu hesabı sonradan satın aldım. Benim hesabımın, asıl oynadığım hesabımın kili çok daha yüksek. Ölüsü de.
Evet. Bu, bu altı milyon ölüsü var ama zaten. Öldürdün sen bu hesabı hep.
Aynen.
Bir de şöyle otuz tane falan da en az on beş saatlik çıktı altın sandıklardan, otuz tane falan kutudan. O da nereden baksan yirmi gün falan hız yapıyor. Yani sen aslında bir günde yirmi gün açılan kristaller falan derken yirmi beş günde hız kastın.
Öyle öyle öyle.
Yani ya bir tane mabet alıyorsun.
Çok güzel hız geliyor.
Bir tane işte çember alıyorsun. Ödül için insanlar ikinci, o klana girmeyi uğraşıyorlar. İki gün hız alıyorsun orada.
<laughs> Öyle. O çember saati, ödül saati falan genelde yatıyorum ben.
Yani ama şurada bö- böyle bir klanda oynamak, her gün çember almak gibi elmas getiriyor sana.
<laughs> Çok da şey olmuyor.
Her gün geçit almak gibi hız getiriyor ve üstüne V I P'ler. Bakalım yani ben hesabın bir sonraki ilerleme durumunu da merak ediyorum. Hatta bugün bu videonun tarihi de not olsun. V I P on altı ne kadar kısa sürede olacaksın? Bir onun hesabını yapalım seninle tekrar.
Olur olur. İnşallah başka bir hesapla da yayın yaparız ya daha iyisiyle.
Evet işte. Bir hafta sonra V I P on altı olduk mu diye bir yayın yaparız herhalde.
Olur olur, fark etmez.
Bir hafta on gün sonra V I P on altı olabiliyorsan bakarız yani.
K V K'da şimdi kristal sandıkları falan var ya, az önce de bahsettik. Hem bunlar çekiliyor, şu anki çekilen sandıklar, bir de üstüne kristal için sandık çekiliyor.
Evet, K V K'da daha da çok çekerler. Buradaki arkadaşlara, Türklere selam olsun.
Evet.
T R klanını her zaman severiz.
<laughs> Aynen.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.